Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. M G Türkiye, M G'nin yüzüncü yılına özel ülkemizde bir kampanya başlattığını açıkladı. Hem sıfır tarafında hem kullanılmış sıfıra yakın araçlarla ilgili bir kampanya ve sıfır alımlarda da çok özel bir hediyesi var. Beni çok şaşırttı. Bu videoda hızlıca size bundan bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi M G Türkiye'nin hiç alışılmadık bir kampanyasıyla karşı karşıyayız açıkçası. Çünkü hiçbir zaman sıfır araba alınınca yanında bir motosiklet hediye edileceği aklıma gelmezdi. Evet, yanlış duymadınız. Belirli modellerinde sıfır kilometre alım yaptığınızda Doğan Trend'inde distribütörü olduğu Vespa Primavera yüz yirmi beş modeline de hiçbir ek ücret ödemeden sahip olabildiğiniz açıklandı bu kampanyada. Kampanya otuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli. Onu da hatırlatmak istiyorum. Kısa bir zaman var. Her modelinde bu kampanyadan yararlanamıyorsunuz Vespa hediyesinden. Size hemen hangi modelleri sıfır kilometre aldığınızda bu motosiklete de hiçbir ücret ödemeden sahip olabileceğinizi belirteyim. İki elektrikli, iki içten yanmalı yani benzinli modelinde bu Vespa hediyesine sahip olabiliyorsunuz. Elektrikli modellerde Z S E V Luxury ve M G dört Luxury'lerde sıfır alımlarda bu hediyeye sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca benzinli tarafta da H S Luxury ve Z S Luxury Plus modellerinde sıfır kilometre alımlarda Vespa hediyesine sahip olabiliyorsunuz. Tabii Vespa'lar normal scooterlara göre biraz pahalı aletler. Ben de merak ettim, Vespa'nın sitesine girdim. Vespa Primavera yüz yirmi beş modelinin fiyatı tam tamına iki yüz otuz iki bin T L'lik bir fiyat. Yani çok ciddi bir hediye. O yüzden düşündüğünüzde yaklaşık işte M G dört Luxury'nin sıfırına bir buçuk milyon veriyorsunuz. Yanında da size iki yüz otuz iki bin liralık bir hediye veriliyor. Esasında bir motor kullanıcısıysanız, ya buna ilginiz varsa, benim motorlara çok ilgim yok açıkçası ama bir scooter alma düşünceniz de varsa esasında hem arabaya hem de bir scooter'a sahip olmak için çok güzel bir fırsat, onu da söyleyeyim. Şimdi bu kampanyanın adı M G Ready. Sadece sıfır kilometre bu Vespa hediyesini kapsamıyor tabii bu kampanya. Kullanılmış ama sıfır gibi araçlarında satın almasına imkan veriyor. Süreç şöyle işliyor. M G Ready'nin sitesine giriyorsunuz. M G sayfasından kendi istediğiniz aracın modelini, aracın rengini, belirli özelliklerini seçiyorsunuz. Eğer ellerinde bu model varsa tabii bir de rezervasyon yaptırmak için orada bir kredi kartı bölümü var. on bin T L'lik bir ödeme yapıyorsunuz. İki iş günü içinde eğer ellerinde bu araç varsa sizi aracın olduğu bayiye çağırıyorlar. Bu araç yoksa da on bin liranızı iade ediyorlar. O da başka bir konu. Eğer araç var, gittiniz, bayide de araç var, satın almak istiyorsunuz direkt. Sıfır veya kullanılmış olarak tercih edebiliyorsunuz. Sıfır araçlar zaten listesindeki fiyatlar. Ayrıca gene o M G Ready'nin sitesinden altı bin kilometre ile on beş bin kilometre aralığında ve on beş bin kilometre ile yirmi beş bin kilometre aralığındaki sıfıra yakın kullanılmış araçların Fiyatlarını görebilirsiniz. Sıfıra göre tabii çok daha makul fiyatlar. Onu söyleyeyim. Neredeyse iki yüz iki yüz elli bin lira, belki üç yüz bin liranın oynadığını söyleyebilirim arada. Eğer dediğim gibi gittiniz, araç var, aracı almak istiyorsunuz. Aynı gün içinde, iddiaları bu. Aynı gün içinde noter devri yapılıp aracı size teslim ediyorlar. Hiç öyle bekleme gibi bir durum yok. Aracın ücretini ödüyorsunuz ve aracı aynı gün içinde, saatler içinde teslim ediyorlar. Aynı sıfırda ve dediğim gibi kullanılmış olsa bile bunda fark yok. Bir de size şöyle bir fırsat sunuyorlar. Ben diyorsunuz ki örnek veriyorum, bu aracı önce bir deneyimlemek istiyorum. Tamam diyorlar. Örnek veriyorum, sıfır dediğim veya kullanılmış bir model seçtiniz. Aracı üç ay azami süreyle size aylık bir ücreti var. Hepsini de gene sitesinde görebilirsiniz. Kiralama sistemiyle kiralıyorlar. Bu üç ayın sonunda almak istiyorsanız veya o üç ay içinde mesela ilk ay sonunda size her ay aracın rayiç rakamını gönderiyorlar. Diyorlar ki size bu aracı bu fiyattan alabilirsiniz. üç ay sonunda dediniz ki ben bu aracı almak istiyorum. Belirlediğiniz fiyattan alıyorsunuz. Yok ben almak istemiyorum dediniz. O zaman üç ay kullanıyorsunuz. Aracı aldığınız gibi iade ediyorsunuz ve başta ödediğiniz rezervasyon ücretinde iade alıyorsunuz. Ama kiralamada şöyle bir ekstra durum var. Onu da belirteyim. Bir güvence bedeli istiyorlar. yüz bin lira. O on bin lirayı başta ödediğiniz rezervasyon parasını düşüyorlar. Yani doksan bin liralık bir ekstra daha sizden güvence bedeli istiyorlar. Toplamda yüz bin lira. Kiralamanız bitti. Arabayı da almak istemediniz. Bu yüz bin lirayı size iade ediyorlar. Arabanın başına tabii bir durum gelmediyse ya da aracı satın almak istiyorsanız da anladığım kadarıyla bu yüz bin lirayı satış bedelinden düşüyorlar. Zaten baştan bir peşinat gibi aldıklarını düşünürseniz onun düşerek üzerine sizden ödemesini alıp aracı size teslim ediyorlar. Yani dediğim gibi iki tane seçenek sunulmuş. Bir, sıfır kilometre zaten aracı alabiliyorsunuz ama yanında belirli modellerde Vespa hediyesi var veya kiralama yöntemiyle sıfır veya kullanılmış olarak aracı satın alma imkanınız var. Bunu kiralama yöntemiyle de üç aya kadar deneyimleme şansı veriyorlar. Aylık kiralama bedelini ödediğiniz sürece. Bunu dediğim gibi bir ay boyunca da ödeyip sonra ben vazgeçtim veya almak istiyorum da diyebilirsiniz. Veya azami üç aya kadar da bu süreci götürebilirsiniz. Böyle bir imkan sağlanmış durumda. M G'nin bu kampanyasını hemen hızlıca size aktarmak istedim. Bana çok ilginç geldi. Hele hele Vespa hediyesi gerçekten beni benden aldı yani. Çünkü eğer zaten bu araçlardan birini almayı düşünüyorsam bu Vespa'yı kaçırmazdım. Büyük ihtimalle ona göre bir model seçerdim. iki yüz otuz iki bin lira fiyatı olan bir aletten bahsediyoruz. Dediğim gibi benim motora karşı bir ilgim yok ama birçoğunuzun belki yazlıkta veya şehir içinde evi müsaitse böyle skuterları kullanmayı seviyordur. O yüzden tercih sebebi olacaktır. Tekrar hatırlatayım, otuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihine kadar bir süreniz var. Bu zamana kadar böyle bir düşünceniz varsa değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sitesine girin, M G Ready sitesini inceleyin, fiyatlara bakın, şartları okuyun, ona göre kararınızı verin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu da beğenip paylaşırsanız ve Bu kampanya hakkında da yorumlarda düşüncelerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.